Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine karaoke yapacağız. Adını öğrenmek istiyorsunuz. Derdim olsun. Derdim olsun. Kadehler olsun. Ben kaybederken Azrail seyrediyorsun. Dinliyorsun, görmüyorsun. Kurban ederler kimlerle geziyorsun. Kaç cehennem söndü içinde bilmiyorum. Deli sanıyorlar. Beni arıyorlar. Görenler var mı? Düşen bu yaprağın gençliğimin rüyasıymış. Kında yaza yaza, hasretimde yaza. Karar mı vermişim öyleyse kaldırmış. Ölmeden sıza, ölmeden mezara. Düşen bu yaprağın gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaza, hasretimde yaza. Karar mı vermişim ben de kaldıymış. Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara. <laughs> Sizi çok seviyorum. <laughs> Derdim olsun, kadehler olsun. Ben kaybederken Azrail seyrediyorsun. Dinliyorsun, görmüyorsun. Kurban ederler kimlerle geziyorsun. Kaç cehennem söndü içimde bilmiyorum. Deli sanıyorlar. Beni arıyorlar. Görenler var mı? Düşen bu yaprağın gençliğimin rüyasıymış. Karında yaza yaza, hasretim beyaza. Karar mı vermişim öyleyse kaldıymış. Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara. Düşen bu yaprağın gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaza, hasretim yaza. Karar mı vermişim öyleyse kaldıymış. Ben vurdu saza, ölmeden mezara. Ee, arkadaşlar bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kalpler, like atın.